Beğendin mi?
Nasıl beğendim? O kadar güzel ki. Neler yapmışsınız? Şuna bak benim hamarat kızlarım ya.
Ben ne yaptım anne?
Ya.
Pardon, seni unutur muyum oğluşum, oğluşum.
Hadi toplanın. Aile selfie'si. Hadi.
Hadi çek selfie'ni hadi.
Gel.
Hadi. Ha. Sofrayı da al ya.
O zaman da yamuk oldun. Dur.
Tamam tamam böyle iyi.
<laughs> Ya benim kafamı da al. <laughs> Tamam yeter.
Tamam.
Tamam.
Görev tamam.
Hadi git paylaş.
Bir şey diyeceğim, onun ışığı ters oldu yalnız.
Senin başının altından çıktı bütün bunlar değil mi?
Yani sen her şeyin en güzelini hak ediyorsun anneciğim.
Ben her şeyin en güzeline sahibim zaten.
Biz gidelim artık anneciğim. Size de afiyet olsun.
Hadi gidin.
Evet, teyzem bizi bekliyor.
Görüşürüz annem.
Tamam. Dikkatli olun.
Tamam.
Tamam.
Annem.
Yürü hadi.
İyi eğlenceler.
Ellerinize sağlık.
Görüşürüz. Hadi görüşürüz. Bay bay. Yürü. Hadi bakalım.
Mehmet Bey, ne kadar şık olmuşsunuz.
Sağ olun Rabia Hanım, teşekkürler.
Doğa inmedi mi henüz?
Birazdan iner.
Ne güzel olmuştur kuzum benim. Gittikçe annesine benziyor. Kusura bakmayın. Bir anda çıktı ağzımdan. Yaşlandıkça boş boğaz olmaya başladım galiba.
Yanlış bir şey söylemediniz Rabia Hanım. Üzmeyin kendinizi.
Ay.
Hoş geldin Celal. Doğru seçimi yapacağını biliyordum.
Hazırlıksız yakalandım Handan. Varsa bir kahve isteyecektim.
Tabii var kahvem. Var tabii kahvem.
Gir.
Ne yapıyorsun sen?
Senin o saçma törene geleceğimi düşünmedin herhalde.
Benim o törene gitmek istememin sebebi oraya seninle birlikte gidecek olmamızdı.
Ah ya.
Yani bunu ilk sorduğumda gelmek istemiyorum diyebilirdin. Değil mi? Ne gerek vardı böyle saçma bir şova şimdi?
Böylesini daha eğlenceli buldum diyelim. Ya sen bir iki gündür oraya benimle gideceğimi düşünüp sevinirken ben de bu anın hayalini kurup seviniyordum.
Doğa, kızım. Ben de en az senin kadar acı çekiyorum.
Ya ne demezsin.
Peki tamam. Boş ver daveti. Gel seninle sinemaya gidelim. Oradan çıkışta da şöyle güzel bir ıslak hamburger gömeriz. Ne dersin? Seversin sen. Ha?
İstemiyorum.
E tamam. Senin istediğin bir şey yapalım o zaman. Söyle.
Bence bilmek istemezsin.
Sen söyle. Ne istiyorsan yaparız.
Ne isterdim biliyor musun baba? 6 sene önce annemin yerine senin ölmüş olmanı isterdim. Oldu mu şimdi? Öğrendin mi istediğimi? Yalnız bırak beni.
Çıkarmasan olmuyor sanki o alyans her defasında. Hiç suratını asma Celal. Ben bu hikayenin kaybedeniyim. Evet, kazananı Handan. O sana sahip olan kadın, bense ondan arta kalanlarla yetinmek zorunda olan kadınım. Seni zorlamamak adına değil mi ondan bu suratınla?
Ya Emel, bu gecenin gereksizliğini sen de çok iyi biliyorsun. Ya onca gün, onca gece varken ne gerek vardı şimdi buna?
Bir gece için bile olsa kendimi önemli hissetmek istedim. Bir gece için bile olsa tercih edilen kadın olmak istedim. Çok şey istemek mi bu? Gene çenem düştü. Sustursana beni. Keşke zamanı geriye alabilme şansımız olsaydı da üniversite yıllarına dönebilseydik. Bak o zaman seni o terziye Handan'a kaptırır mıydım ben?
Emel, Handan'a laf sokup durma.
Aman aman hiç de laf söyletmez karısına. Git içeride konuş da boş boşuna işkillendirme kadını şimdi.
Toplantıdayım Handan.
Pardon. Celal kaçta gelirsin?
Ya siz beni beklemeyin yemeğe. Ne zaman biteceği belli değil. Ya son dakika işleri işte, hayır diyemiyorsun ki. Beni bekliyorlar, gitmem lazım Handan.
Anladım Celal, tamam. Hatırlamamış bile.
Allah senin belanı versin Celal.